Tamam hanım, zaten kiralık evlere de bak. Hanım sen bir kapat. Ben seni arayacağım. Abi evin kirası ne kadar?
Beş bin lira kardeşim.
Abi ben garibanım. Yeni evlendim, yuva kuracağım. dört bin lira olmaz mı?
Peki kardeşim, sen temiz bir insana benziyorsun. Dört bine verdim gitti sana. Hayırlı uğurlu olsun.
No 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 no. Bu ev çok güzel. Var ben bu eve günlük beş bin dolar vermek.
Ve günlük beş bin dolar mı?
Al bu da sana haber. Sıkıntı yok. Bende para çok.
Ama Almancı hacı, bu evin ahırı yok. Sen nerede kalacaksın?
No sıkıntı. No dırdır. Ben her yerde yatarım.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ben evi sana verdim. Valla kardeş kusura bakma. Ben evi Almancıya verdim.
Ama evi bana vermiştin, söz verdin.
Para para oğlum. Para her sözü yer be.
Afiyet olsun. İnsanlık bugün de para karşısında değer kaybetti.